Ananın. Ananı.
Ya kanka beni tarıyorsunuz. Sıkmayın o cama amına koyayım.
5506 merkez.
Cücük Ramazan, cücük Ramazan, cücük.
Cücük cücük hani tavuğun götünde çıkıyor cücük o.
Oğlum bu arabanın vites yok mu?
Var.
Son viteste gidiyoruz.
Burada ya, görmüyor musun?
Lan dur!
Oğlum kesiciye giriyor bile.
Kızlar, kızlar,
Bring me to my knees.
Kızlar vallahi semsert. Üstümde beyaz semsert.
Lan orospu çocuğu. Gücün çocuğa mı yetiyor? Hayır, onun çıktığı yere gidelim gel. Değil mi? Allah'ını sikerim. Ah, ah, ah. O kadar zengin olacağız ki altından dildo alacağım.
Bak nasıl gidiyor, bak şimdi bak bak.
Kalk. Ben yetişirim oğlum. Kalk yürü. Orospu çocuğu bastı gidiyor. Geliyor arkadan orospu çocuğu. Ananı sikmedim mi? Yarraydın ki sen.
Burada kalacak kasko.
Amına koyacağım ki onu.
Amına. Amına.
Where you from? Where you from? Just tell me where you from?
From Onyad.
From where?
Romanya mı?
From Somalia.
Oh.
Somalia.
Somalia. Somali.
Fikret abi. Somali.
So you must be a nigger.
Fikret abi Somali.
Oğlum sikim pasa bak. Gel bir daha.
Kanka pasta offside ya.
Da bana güç ver, kudret ver, onun yedi ceddini, sülalesini sikebileyim, amin.
Gördüm, gözlerimle ağacın arkasında sizi izledim. Bak güven bana.
Götür. Beni Emoş'u öldürdüm. Mehmet nerede? Mehmet'e götür beni.
Buradayım lan.
Buradayım be, buradayım.
Hayır öyle değil. Yine üstüne denk getirecek. Hayır. Heh. Demek ki gibi. Kendi oturuyor direkt. Heh. Tam doldurdun oğlum, fullledin.
Ne oldu
Lan ne oldu? Oğlum petrolü kim patlattı?
Ben sıktım gençler.
Ananı sikeyim.
Alın beni kaldırın.
Öldü.
Kaldıran siksin de.